Evet sevgili seyirciler, bugün İstanbul'da Huawei'nin Huawei Cloud'un zirvesindeyiz. A New Horizon Cloud adında bir yeni bir cloud servisinden bahsediyoruz ve gerçekten burada büyük bir aslında etkinlik düzenlendi. Çırağan'dayız şu an. İstanbul'daki yoğun katılımlı bir zirvedeyiz. Ve yanımızda da Huawei Cloud Avrupa Başkanı Tim Tao bizlerle beraber ve kendisine bazı sorularımız var. Tabii ki bunları tercüme edeceğiz. Birazdan onları siz Türkçe olarak duyacaksınız ama biz kendisiyle sohbetimizi İngilizce olarak devam ettireceğiz. So welcome Türkiye once again. Evet, bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Sizi burada görmek çok güzel ve Huawei Cloud zirvesi de sizi biraz da yordu gibi zannediyorum.
And you are also some, somehow being tired, I think.
Yeah, it's fine.
Hayır hayır, yorgun değilim. Aksine Türkiye'ye her gelişimde heyecan duyuyorum.
That's great. Okay, we got three questions for you.
Yeah, thank you.
Uh, so the first one is...
Öyleyse ilk sorumuza geçelim. A New Cloud Horizon adında yeni bir konsept çıkarttınız. Bu e, benzersiz bir konsept gibi görünüyor ve neden Huawei Cloud konusunda bu özel konuyu, bu özel konsepti öne çıkartıyor?
Uh, I think, uh, for this topic, I would like to start from the, uh, the first topic about the digitalization.
Bulut, yapay zeka, beş G ve diğer teknolojilerdeki her atılım sonunda insanlık için yeni bir dünyanın kapılarını aralayacak.
Yeah, we know, uh, in the nowadays for the digitalization, uh, especially for the cloud and the A I, for those new technologies, has deeply, uh, reshaping the whole industries.
Türkiye'de genel bulut penetrasyon oranı şu anda sadece yüzde on bir. Öte yandan büyük bir yerel bulut hizmeti satıcısına sahip olduğumuzda işletmelerin yüzde seksen dördünün genel buluta geçmeyi düşüneceğini de görüyoruz.
Also help some enterprise uh, to develop themselves.
Bu büyük bir boşluk ama aynı zamanda tüm endüstri için de büyük bir fırsat.
And also we can see some, uh, numbers yeah, from, uh, from the countries, uh, industries, and also for the enterprise.
Türkiye'de yerel olarak yetmiş sekiz bulut hizmetinin hayata geçirildiğini duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Bunun da ötesinde talep gelmesi halinde yeni hizmetler üç ay içinde kullanıma hazır hale getirilecek.
The more digitalization they adopt, the more growth they can have yeah, from the, uh, revenue point, point of view.
Türk müşterilerimizin bulutta yeni büyüme elde etmelerine yardımcı olmak için yeni deneyimler, yeni verimlilik alanları ve yeni büyük bir evrim oluşturmayı umuyoruz.
And I see the key for the digitalization is cloud, uh, is how they really think cloud native and also act cloud native.
Müşterilerimizin işi nereye giderse hedefimiz müşterilerimizi oraya götürme konusunda öncülük etmek ve yenilikleri büyük bir kolaylıkla sunmak.
So from, uh, Huawei Cloud point of view, we are really, uh, would like to see more and more.
Yeah, that's very important because Huawei is, uh, is here for a long time. So uh, this would bring some uh, a bigger
Yes.
Evet, bu son derece önemli çünkü Huawei uzun zamandır Türkiye'de. Bu ülkemizde daha büyük bir ekosistemin hayata geçmesi anlamını taşıyor.
Bunu duymak çok güzel.
Huawei Cloud, what are the products of the Huawei Cloud?
Peki Huawei Cloud'un öne çıkan özellikleri nelerdir?
Uh, <clears throat> I think first of all, uh, Huawei is a company who focuses on the R and D very much.
İlk olarak bulut temelli dediğimiz Cloud Native hakkında konuşalım. Huawei Cloud bulut temelli yaklaşıma sağlam bir şekilde dayanıyor.
During the past, uh, decades, we continuously and massively inve-, invest for the R and D.
Genel bulut, hibrit bulut ve uç bulut dahil olmak üzere eksiksiz bir bulut temelli inovasyonlar bütünü sağlıyoruz.
Uh, from the latest, uh, European, uh, investment scoreboard, we are ranked number four in the, in the worldwide with, uh, more than nineteen point six billion, uh, euro, uh, investment for R and D.
Aynı zamanda size daha fazla seçim özgürlüğü vermek için açık kaynağın derinliklerine iniyoruz. Cloud Native Computing Foundation'ın kurucu üyesi olarak Kubernetes, Volcano ve Edge Computing gibi açık kaynaklı projelere sürekli olarak katkıda bulunuyoruz.
So we have done, uh, conden-, condensed all those, uh, investment in R and D onto our cloud.
İkinci olarak Huawei veri tabanı geliştirme konusunda yirmi yılın üzerinde teknik deneyime sahip. En yeni veri tabanı ürünümüz GaussDB, yüksek kullanılabilirlik, olağanüstü performans, esneklik ve mutlak güvenlik için tasarlanmış yeni nesil bir dağıtık bulut veri tabanı olarak karşımıza çıkıyor.
So that's the, the very, uh, unique, uh, value for how to make the Huawei Cloud keep innovating ourselves and keep providing the cutting edge, uh, technology.
Üçüncüsü, yapay zekanın ana kullanım alanının endüstride olduğuna inanıyoruz. Bu büyük model büyük zorluklar için tasarlandı.
Um, secondly, as I just said, uh, we are the uh, cutting edge doing
Pangu modeli finans ve kamu gibi alanların yanı sıra kömür madenciliği ve benzeri çok çeşitli sektörlerin derinliklerine inebilen bir yapıya sahip.
So, uh,
Elbette siz tüm sektörleri içine alan bir hedefle çalışıyorsunuzdur. Bir de çeşitli sebeplerle buluta geçmemiş olan geleneksel kurum ve kuruluşlar var. Huawei Cloud bu şirketlerin dijitalleşmesini nasıl sağlamayı hedefliyor?
how do you uh, think that uh, Huawei Cloud will enable these traditional, uh, uh, traditional industries go digital?
Mm. Okay, thanks for this question. Uh, so I think, uh, firstly, uh, Huawei ourselves, yeah, is a company.
Diğer bulut hizmeti sağlayıcılarının aksine Huawei yalnızca dijital bir varlık değil, aynı zamanda fiziksel bir ekonomik varlık.
We adopt the digitalization technologies, uh, from ourselves. Yeah, Huawei is not only a, a, a digital, uh, entity, but also ourselves, we are a physical economy entity.
Dijitalleşmenin gücünü en üst düzeye çıkarmak için Ar Ge, üretim, tedarik zinciri, satış ve hizmetlerimizin tüm sürecinde kendi bulut, yapay zeka ve diğer dijital teknolojilerimizi kullandığımız için diğer şirketlerin dijitalleşmesine yardımcı olacak avantajlar da sağlıyoruz.
We take advantage of, uh, our own cloud, A I, manufacturing, or some other latest technology uh, from the sales of R and D, production, supply chain, sales and service.
Huawei akıllı finansal sistem kurumsal aylık finansal rapor çıktı süremizi on sekiz günden beş güne indirdi. Bu arada her bir tırda konteyner alanını en üst düzeye çıkarmak için kargoların yükleme oranını iyileştirmek için yapay zekayı devreye aldık.
We try to, uh, maximize the, uh, value of technology for ourselves.
Bu bize yılda yüz milyon yuan tasarruf sağladı.
So we have the, uh, those expertise and experience to transform ourselves as a, uh, the physical, uh, economy entity.
Ayrıca mühendislik teslimatlarında da uzaktan kontrol ve kabul için yapay zekayı da kullanıyoruz. Kabul süresi istasyon başına dört saatten yarım saate düşürüldü.
So this is the first one.
Bu da yılda altı milyar yuan tasarruf etmemizi sağlıyor.
Uh, and secondly, uh, you know, in the worldwide, uh, Huawei, we are serving more than eight thousand governments, uh, three hundred twenty customers, you know, more than one hundred twenty carriers, and, uh, top, all the top thirty automotive enterprise in the whole world.
Farklı kuruluşların buluta geçerken farklı durumlarda kaldığını biliyoruz. Bu açıdan Huawei Cloud ve Huawei Cloud Stack her alandaki ihtiyaçlara en uygun hibrit bulut çözümünü sağlayabilecek niteliklere sahip. Sonuç olarak Huawei yalnızca ulusal stratejiye uymak için değil, aynı zamanda Türkiye'de ve Türkiye için taahhüdünü yerine getirmek için yerinde yerel bulut düğümleri oluşturmayı seçti.
We work together, yeah, with some local partners to have the experience, yeah, for how to transform all those traditional, uh, industries digitalization.
Bu yerelleştirilmiş bulut binlerce sektöre en son teknolojileri, optimum deneyimi ve dünyadaki en zengin sektör deneyimini sağlayacak ve bulutta dijital yeniliği hızlandıracak.
So we are, I can serving
So thank you very much, Tim.
Yanıtlarınız
Thank you.
It's really nice to hear you uh, and uh, be your guest here in, uh, in Çırağan Palace uh, with the Huawei Cloud Summit.
için teşekkür ederiz. Bizi burada Çırağan Sarayı'nda Huawei Cloud Summit iki bin yirmi üçte ağırladığınız için teşekkürler. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Very much.
Thank you very much.
Yeah.
Evet sevgili seyirciler, e, Huawei Cloud Summit iki bin yirmi üçten sizlere Çırağan'dan seslendik. Yanımızda e, dediğim gibi Huawei Cloud Avrupa Başkanı Tim Tao bizlerle birlikteydi. Ve gerçekten burada aslında dinlediğimiz, böyle baktığımızda zaten uzun yıllardır Türkiye'de olan Huawei'nin aslında Cloud'la beraber e, ekosistemi tamamlayacak büyük bir işe giriştiğini rahatlıkla söylüyoruz. Ama burada tabii bizler için önemli olan şey Türkiye pazarı için gerçekten anlattıkları büyük önem taşıyor. Sizler de dinlediniz. E, bu açıdan Türkiye'deki bu işin hem Türkiye için hem Huawei için çok iyi olmasını ümit ediyor, diliyorum. Ve bakalım şimdi sırada neler var deyip sizi diğer videolarımıza baş başa bırakıyorum.